Size bir şeyler okumaya geldik. Sizlerden gelen kitap tavsiyelerini kesinlikle not ediyoruz ve inceliyoruz. Unutmayın ki önümüzde uzun bir yol var ve nice güzel kitapları nice güzel mekanlarda seslendireceğiz inşallah. Bu bölümde İstanbul Çatalca'dayız. Önümde sonsuzluğa uzanırmışçasına bir çiçek tarlası ve elimde dergah yayınlarından çıkan Nurettin Topçu'nun Var Olmak kitabı var. Her zaman dediğimiz gibi sürçülisan edersek affola diyelim ve başlayalım. Dünyamızı hakikatin değil, iştihalarımızın gözüyle görürüz. Bu zavallı dünya herkese göre başka dünyadır. Karınca için büyük, güneşe göre küçüktür. Bahtiyarlar için güzel, bedbahtlar içinse kötüdür. Bir tüccar çok kazanmayı muvaffakiyet ve fazilet sayabilir. Fukaranın gözünde ise bu istek kötü bir iştihadır. Düşünüşlerimizde birer isim hesabına dövüşen çocuklardan farklı değiliz. İnsanlar arasında yeni yeni ihtiras kıvılcımları serperek ayrılıkları artıranlar insanlığın gerçek düşmanlarıdır. İhtirasların sahasındaki bütün dövüşmeler, bütün ayrılıklar bizi hakikatten uzaklaştırmaktadır. Çünkü ihtirasların hepsi hakikatlerden uzaklaştırıcıdır. Ölçülerimizin hepsi izafidir. Peki hakikati nerede arayalım? Fikirlerimizin doğruluğu hususunda kullandığımız ölçünün darlığı, görüşümüzün darlığını doğurur. Ölçünün genişliği nispetinde hakikate yaklaşırız. Hayati menfaat ve iştihalarımız, fert olan varlığımızın dar sınırları içerisinde kaldığından daima hakikatten uzaklaştırır. Bizi başkalarına doğru götüren duygular, ferdiyetimizden sıyırarak daha geniş ufuklara götürdüklerinden hakikate o nispette yaklaştırıcıdırlar. Kullandığımız hakikat ölçüsü genişledikçe hakikate o kadar yaklaşırız. Bu ölçü sonsuzluk olunca mutlak hakikate temas ederiz. İstek ve iştihaları ile ferdi duygularından ve her türlü menfaatler sisteminden kendini kurtararak sonsuzluğun ilhamı ile düşünen insan mutlak hakikatlere ulaşmıştır. Zira hakikat sonsuzluğun emridir. Bu emri alabilmek için önce zevklerimizle iştihalarımızdan sıyrılmamız lazımdır. Sonra da şahsi menfaatlerimizden uzaklaşmalıyız.
Daha sonra zümre menfaatlerini reddedebilmeli, zümrelerin ve partilerin dışında yaşamasını bilmeliyiz. En sonra ulvi olsalar bile benliğimize tahakküm eden bütün hislerden, zafer duygularından, muvaffakiyet gururlarından, nefsimize itimatlardan kurtulup havalanarak bir uçuşta sonsuzluğun bölgesine sığınabilmeliyiz. Genç neslin fikir terbiyesini yapanlar onları bu merhalelerden geçirici nefis terbiyesi yapmalıdırlar. Nesli benlik gururlarıyla hoyratlaştırmak boş bir gayrettir. Bilelim ki bizimle hakikatin arasında pek çok perdeler gerilidir. Bizden çıkıp hakikate varmak için bu perdelerin birer birer delinmesi lazımdır. Hakikati bizden saklayan ve birbirimize yabancı, hatta düşman yapan bu perdelerin bir kısmı nefsimize ait iştihalardır. Bir kısmı alışkanlıklarla telkinlerin eseridir. Bir kısmı da ancak ibadetin dağıtabileceği gafletlerdir. Sonu olan bu alemde sonsuzluğun yolcusu olan insan, arzımızın bu yalnız yolcusu, burada bir muamma olan hayatına bir hikmet, kendine dost, düşüncesine destek bulabilmek için sonsuzluğa sığınmak mecburiyetindedir. Sonu olan varlıklar, sonsuzluğa dayanarak düşünmekle anlaşılırlar.
Bir Ses Bir Kitabın bu haftalık da sonuna geldik. Unutmayın ki her pazartesi akşam 9 olduğunda biz burada olacağız. Bize destek olmak isterseniz sosyal medya üzerinden duygu, düşünce, öneri, şikayetlerinizi, hatta kitap önerilerinizi de bizlere ulaştırabilirsiniz. Bizleri çok mutlu etmiş olursunuz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.